Alamıyoruz. İster istemez hani zorlu bir süreçlerin içerisine girdik. Zaten bugün son maçımızda. Playoff'lara inşallah daha da iyi olmak. Önemli olan bura değil. Playoff bizim için önemli. Yani galip gelmesi ya da galip gelmemesi hiç önemli değildi bu akşam. Sadece bizim e, önemli olan playoff'tu. İnşallah playoff'larda da bu aynı başarıyı da playoff'ta da gösteririz. Ee, daha takıma adapte olmayan arkadaşlarımız var. İnşallah onlar da bir takıma katıldığı zaman daha adapte olurlar inşallah. Biraz agresif sorunlarımız var. Onlar da inşallah geçerse e, DAĞTAŞ eski DAĞTAŞ olur inşallah. Ee,
Yani artık lig bitti. Playoff'lar başlayacak Aziz Kaptan.
evet. İşte diyecek bir şey yok.
Yani bu
Yani çünkü sıkıntılarımız çok meydana geldiydi. Hep cezalarımız vardı. Onları bitirdik. Yani güzel oldu bu akşam. Diyeceklerim bu kadar. Karşı takıma da teşekkür ederim.
tebrik ediyorum. Evet Selman, sen de ikinci yarıda oyuna girdin. Müthiş bir kafa golüne imza attın. Gerçekten gözlerimizin pasını aldın.
Evet, eyvallah.
Müthiş şık bir gol. Neler söylemek istersin?
Yorumunuzdan dolayı teşekkür ederim Sinan Hoca. Dediği gibi Aziz Hoca'nın yani gerekeni söyledi. Daha bizim konuşmamızın bir yanı yok. Rakibin ayaklarına sağlık. İyiydi, iyi geldiler. Dediği gibi biz iyi oynadık mı sonuçta belli oluyor. Hani sonuca aldanmamak lazım ama sonuçta elimizden geldiği kadar iyi top oynamaya çalıştık. Dediği gibi son dakikalarda da ben girdim. Şiar'ın birkaç lakayt hareketlerinden dolayı girdik, golümüzü de attık.
Şiar'a ders verir niteliğinde.
Neyse, ders verir nitelikte oldu. Teşekkür ederim herkese, iyi akşamlar.
Peki playoff'lara hazır mı takım?
Allah'ın izniyle hazırız ya inşallah.
Peki tebrik ediyorum.
İnşallah Rakipbul ailesine de teşekkür ediyorum.
Önümüzdeki maç. Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Playoff'larda başarılar diliyorum. DAĞTAŞ takımına.
Sağ olun, sağ olun.